Şu an bir tane savaşın ortasındayım. Şu an böyle bir şey mi? Lan git. Öl. Lan bak. Sesi duydular diye geliyorlar mal. Oha, full set. Vallahi şansları yok. Aa, hazır. Ben de netherite zırh var ama yine neyse. Bunları giyeyim. Bunları kırdığım anda birazcık iyileştirme için. Lan az önce zombi gözüme bakıyor. Oha. Zombi gözüme bakıyor. Lan. Şu la bak geliyor. Arkadaşlar ne ara bu kadar zombi doldu burası? Oha, her yerden zombi geliyor. Yine de ölmüyorum ama. Ölsem zaten şaka gibi bir şey olur. Kimse buna inanmaz ölürsem. Şu an arkamda zombi var. İyileştirmelerim bitti. Bak bak. Bir envanter düzenliyorum. Geliyorlar. Şunu da gizlice aldık. Bak yine geliyor. Bak sen de gelme. Bak yün tutmuş elinde. Şimdi dışarı dağılacağız. 3. Ya bak. 3 dedik. 3, 2, 1 dışarı daldık. Creeper. Hayır hayır, Creeper olmazsın sen. Lan gel lan buraya. Lan neyim kırıldı lan? Zırhım mı kırıldı? Allah, zırhım kırıldı. Neyse. Biraz çürük etten yiyeceğim artık. Neyse. Hadi biz o zaman savaşa devam. Woo. Aha yanıyorlar lan. Saymam ben bunu. Şöyle gece yapalım.
Saati 37,000 olarak ayarla.
Bu zombiler bitti arkadaşlar.
Ya bak. Şu bebek zombileri gıcık olan var mı? Zombi bitti, zombi başladı. O kafayı slime sandım ha. Şu an çok erken aslında. Normalde geç çekerdim ben. Hadi 3 deyince dalıyoruz. 3, 2, 1 daldık. Bak arkada bekliyormuş. Neyse. Haydi o zaman bana bay. Ya yürü git be. Aha creeper. Creeper. Patla bakalım. Yaşasın be. Ama birisi bana vuruyor diyecektim. Bebek zombiymiş. Ölemem zaten. Bu videoda ölümsüzüm. Lan havuç düştü. Zombiden havuç düştü. Yuh. Yukarı çıktım. Hadi zombileri bitirdik yine. O zaman videom bu kadar. Şu X lan daha varmış. O zaman dalalım. Şu slime beni çok yoracak. Hatta şu örümcekler de bayağı yoracak. Ölürsem buna kesin insanlar şaka der. Bu kadar kalpli ölmem imkansıza yakın çünkü. Ya bak örümcek sen değil, ben arkadaşlarımla takılıyorum ya. Bak zombi. Lütfen gelmeyebilir misin? Şu an arkadaşlarımı... Allah. Teşekkürler Creeper. Bak geldi yine Allah'ın belası. Aha zombi köylüler. Siz nasıl doğdunuz lan? Siz nasıl doğdunuz? Lan zombi köylüyü koruyorlar lan. Ya sen olmasın. Aferin sana Creeper. Lan ne oluyor? Her yerden oklanıyorum. Ama ölmüyorum yine. Neyse arkamdan oklanayım bari şöyle. Gelin gelin enayiler gelin. O ya büyülü müydü? Yok ya bana öyle geldi. Yok gerçekten büyülüydü lan. Gelin bakalım. Ya yeter ama videoyu bitireceğim. Bir bekleyin. Video bu kadardı arkadaşlar. Sen niye hala geliyorsun? Sen niye geliyorsun hala? Tamam bunu siz istediniz o zaman.
Saati 49,000 olarak ayarla.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı da sen bir...
Tamam, gelmiyorsunuz. Değil mi? Değil mi? Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen abone olun. Bay bay.